Türkiye'den İsrail'e büyük tepkiler yağdı. Tüm bakanlar tepki gösterdi. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Türkiye'den İsrail'e tepkiler peş peşe geliyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Filistin için uluslararası her platformda sesimizi çıkarmaya devam edeceğiz. İsrail'in bu hukuk tanımaz tavrının son bulması için ne gerekiyorsa yapacağız. Mücadelemiz, Filistin tam anlamıyla özgürlüğüne kavuşana dek sürecektir İfadelerini kullandı. Öte yandan diğer bakanlardan da tepkiler yağarken, İsrail güçleri kuvvetini arttırıyor. Netanyahu'dan gelen açıklamaya göre ise, Gazze'de Hamas'ı bitireceğiz, sözlerini kullandı. Hamas ise İsrail'e yönelik füze atışlarını aralıklı olarak gerçekleştiriyor. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir, bir sonraki gelişmede görüşmek üzere.